Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine Köyceğiz'deyiz. Muğla Köyceğiz Döğüşbelen'deyiz arkadaşlar. 14 dönümlük bir narenciye bahçesini tanıtmak istiyorum size. Şu arkamda görmüş olduğunuz alandan bahsediyorum. Burası 14 küsür arkadaşlar. 14.199 metrekare olması lazım. Ben yuvarlak hesap 14 dönüm diyorum. Burası tek tapu arkadaşlar. Sorunsuz. Yerleşim alanına çok yakın. Etrafında yapılaşmalar var. Yolu var. Hemen kameranın hemen arka tarafında göstereceğim biraz önce. Detaylı bir çekim yapacağım. Yerleşim alanları başlıyor yaklaşık bir 50-60 metre sonra. Muğla Fethiye Karayolu'na yaklaşık olarak 2-2,5 kilometre uzaklıkta. Araçla girebiliyorsunuz. Biz şu an zaten arazinin olduğu yere kadar, <clears throat> arazi buradan başlıyor. Arazinin olduğu yere kadar aracımızla geldik zaten. Şu anda da aracımızın üzerine tripod ve kameramızı kurarak çekim yapıyoruz bu arada. Yani araçla alakalı bir sorununuz olmaz arkadaşlar. Araçta tarlanın içerisine kadar girebiliyorsunuz. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden tanıtıma başlayalım. Evet arkadaşlar, çekime başladığımız yer burası. Biraz önce giriş yapmak için çektiğimiz videoyu aracın bulunduğu yerden itibaren çekmeye başlamıştık. Şimdi önce arazinin başladığı noktayı göstermek istiyorum. Arazinin başladığı nokta burası arkadaşlar. Yerleşim alanından araziye kadar geldiğimiz olan toprak yol yaklaşık 200-250 metre. Bu şekilde bir yol var. Sonrasında parke yol var arkadaşlar. Bu parke yol yaklaşık 2-2,5 kilometre. Sonrasında da zaten Muğla Fethiye Karayolu'na bağlanıyorsunuz. Bu yolun bittiği yerde arkadaşlar, yakınlaştırıp göstermek istiyorum size. Yerleşim başlıyor. Bakın elektrik direklerini görüyorsunuz. Yani ağaçlardan evler çok gözükmüyor ama elektrik direklerinin olduğu yerde yerleşim var arkadaşlar. Sağ tarafa ve sol tarafa doğru yerleşim var. Halihazırda burada yaz kış yaşayan insanlar var. Şimdi tarlamızın etrafındaki araziler bu şekilde arkadaşlar. Yeni dikim yapılmış portakal ağaçları da var. Hali hazırda şu ileride büyük ağaçları görüyorsunuz. Hali hazırda meyve veren büyük ağaçları da var. Her taraf narenciye ağaçları arkadaşlar. Portakal, mandalina, limon.
Arkadaşlar arazimizin içerisine tabii ki girip göstereceğiz ama ağaçlar büyük olduğu için çok fazla bir şey anlayacağınızı zannetmiyorum. Ama etrafını çekersem daha anlaşılır olur. Bir de zaten açıklamalar kısmına bir ilan linki bırakacağım. O ilan linkinde arazinin şeklini gösteren bir çizim, bir kroki koyacağım. Oradan da arazinin şeklinin nasıl olduğunu görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar arazimizin girişinde hemen bir sulama kanalı var. Şöyle göstereyim. Buradaki narenciye bahçeleri bu sulama kanalından sularını alıp ağaçlarını sulayabiliyorlar. Zaten bu bölgede sorun yok arkadaşlar. Siz sondajda vurdurabilirsiniz. Yani yaklaşık burada 25-30 metreden su çıkar. Şimdi arazimizin içerisine girelim arkadaşlar. Ağaçları görüyorsunuz. Ağaçlar gayet büyük. Hali hazırda bunlar ciddi anlamda portakal verir. Arkadaşlar videonun sonuna Google Earth videosunu koymaya çalışacağım. Oradan da civarın bölgedeki yerlere olan uzaklığını görebilirsiniz. Bu bölgedeki insanlar buraları biliyorlar arkadaşlar. Benim amacım dışarıdan gelecek olan insanlara burası nasıl bir yer, etrafındaki il ilçelere uzaklığı ne, açıkçası onu göstermek, onu göstermeye çalışmak daha doğrusu nacizane elimizden geldiği kadar. En azından videoda nasıl bir yere geleceklerini, nasıl bir yere bakacaklarını bilirlerse zaman kaybetmemiş olurlar. Ve seçimlerini de bu doğrultuda yaparlar diye düşünüyorum. Arkadaşlar arazinin içerisinde otlar var. Mal sahibi yaşlı bir amcamız. Yani artık bakacak gücü kalmamış. Bakamıyor yani daha doğrusu. Zaten ağaçların da bir budanmaya ihtiyacı var. Ağaçların bir budanması, bir kendine gelmesi gerekiyor. Yani meyve veriyor arkadaşlar ama bu tarlaya, bu bahçeye bakım yapılırsa daha güzel sonuçlar elde edersiniz.
Arkadaşlar ağaçların aralıkları gayet uygun dikilmiş. Çünkü traktörle içerisine girilip sürüm yapılabiliyor. Ona göre ayarlanmış. Şurada Muğla Fethiye Karayolu var arkadaşlar. Ağaçlardan gösterebilirsem onu göstermeye çalışacağım size. Evet. Buradan gözüküyor. Arkadaşlar Muğla Fethiye, Muğla İzmir karayolu, bakın şurası, yaklaştırıyorum. Yani şu an kameramız zoom'da değil. Araçları görebiliyorsunuzdur. Yaklaşık olarak buraya 200 metre uzaklıkta. Arabanın geçtiği yer Muğla Fethiye, Muğla İzmir karayolu arkadaşlar. Yani yakın buraya. Zaten yanındaki parsel tarla boş bir tarla. O yüzden çok rahat bir şekilde buradan yol gözüküyor. Dediğim gibi arazinin krokisini ilanlara koyacağım. Video koyma şansım olursa video da koyacağım arkadaşlar. Söz vermiyorum videonun ilerleyen kısımlarında ne olacak ne bitecek. Ama videonun sonuna koyamazsam muhakkak ilanlarda krokisini koyacağım arkadaşlar. Evet, şimdi arazimizin başına gidelim. Birkaç detay daha paylaşıp videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yerimizin tanıtımını yaptık. Dediğim gibi uydudan da görüntülerini koyacağım ben. Bölgelere olan uzaklığını oradan elimden geldiği kadar, becerebildiğim kadar yazmaya çalışacağım. Arkadaşlar 14 dönüm bir yer. Tek tapu. Ama alan kişiye 14 dönüm büyük gelirse şöyle de bir kolaylık sağlıyor mal sahibi. Yarısını yani 7 dönümünü hisseli olarak satabilir. Bu 7 dönümün içerisine de kendi hakkından feragat ederek rızayı taksim yaparak içerisine alıcı kişinin ev yapmasına izin verecek. Bununla alakalı da resmi yazılar vermeye hazır. Sorun yok. Yani 14 dönüme gücü yetmeyen arkadaşlar olabilir ya da büyük gelebilir. Yani yarısını da satabilir. Ama yarısını sattığı zaman tabii hisseli bir tapu oluyor. Tapu ayıramıyorsunuz. Hisseli bir tapu olduğu için de içerisine yapılacak olan yapı bir adet oluyor. Yani iki ayrı yapamıyorsunuz. Ama satan kişi kendi hakkından feragat ederek sizin yapı yapmanıza izin verecek ve bununla alakalı da resmi yazıyı, rızayı taksimi yapacak arkadaşlar. Arkadaşlar burasının tanıtımı da bitti. Lütfen bizi takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu bizim için önemli. Elimizden geldiği kadar düzgün çekimler yapmaya çalışıyoruz. Yerin durumunu olduğu gibi anlatmaya çalışıyoruz. Sizlerden ricam takip edip beğenirseniz, takipte kalırsanız sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Saygılar.